Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün otuz Mart iki bin yirmi iki Çarşamba. Piyasalar hem Amerikan Merkez Bankası'nın hem de Avrupa Merkez Bankası'nın dolar ve euro musluklarını daha da kısmaya dönük mesajlarını dikkatle takip ederken biz de dün dolar T L kuru otuz kuruşa yakın değer kaybetti. Bu düşüş ne anlama geliyor? Birazdan anlatacağım. Ondan evvel müjdeli bir haberi tekrar sizinle paylaşıyorum. Motorinde üç gün boyunca indirim var. İlk indirim dün gece yarısı itibariyle litrede bir elli beş lira olarak yansıdı. Bu gece yarısından itibaren bir lira doksan yedi kuruş, yarın da iki lira yirmi yedi kuruş, toplamda üç günün sonunda on sekiz liranın altına inmesi bekleniyor. Motorinin litre fiyatının tabi şehirden şehire farklılık gösterebilir. Az evvel verdiğim fiyat İstanbul Avrupa yakası içindi. Petrolün varil fiyatı bugün yüz on iki yüz on üç dolar civarında Brent tipi petrol yüz yirmi ve üzerine çıkarsa bu indirimler tabii askıya alınır. Dün kurdaki düşüş ve petrolün yüz dolara doğru yüz on dolara doğru gerilemesi bu indirimin kapısını araladı. Teselli ikramiyesi olarak alıp kenara koyuyoruz. Diğer tarafta Rusya ile Ukrayna heyetleri arasındaki müzakereler İstanbul'da dün yapıldı. Maalesef herhangi bir ilerleme kat edilemedi. Rusya Ukrayna'daki işgali devam ettiriyor. Bu cephedeki gelişmelerin seyri sadece doları, euroyu, borsaları değil, emtia, tarım emtiaları ve endüstriyel emtiaları doğrudan etkiliyor. Ne yazık ki yüksek enflasyon dönemine girdi bütün dünya. Bugün Almanya'da Mart ayı itibarıyla yıllık tüketici enflasyon açıklandı. yüzde yedi virgül altı ile bin dokuz yüz doksanların başından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Yüksek enflasyon döneminde dolar T L kurunda ne olacak? Bunun cevabını arıyoruz. Doların anlık grafiğine baktığımızda dünkü o otuz kuruşluk düşüşü de biraz aktaracağım size sebepleriyle. Mart sonu ilk çeyrekte bilanço dönemidir. Yani yılın ilk çeyreği geride kalırken şirketler, halka açık şirketler bilançolarını toparlarlar ve Nisan ayının ortasına kadar bunu borsaya bildirirler, kapa bildirirler. Şimdi bu hem bilançolarındaki döviz pozisyon açığını kapatmak için bankaların, holdinglerin, tüzel kişiler dediğimiz şirketlerin dolar alması için bir fırsat aralığı. Dün bir kapı aralandı ve burada on kuruş, yirmi kuruş, otuz kuruşluk düşüşü fırsata çevirdi. Almak isteyenler, vadesi dolanlar, bilançoyu bağlayacak olan şirketler. Bir de döviz endeksli mevduat ya da kur korumalı mevduat düşünen şahsi yatırımcılar, gerçek kişiler için de vade açmak açısından da önemli bir fırsat sundu. An itibarıyla dolar on dört lira altmış beş kuruş seviyesinde, on dört elli altı on dört altmış sekiz arasında gitti geldi. Yukarıda on dört yetmiş beş, on dört seksen iki, on dört doksan beş, on beş sıfır beş desteklerinin üzerinde bu dirençleri takip ediyoruz. on dört elli iki, on dört kırk, on dört otuz beş, on dört yirmi dokuz destekleri ama az evvel saydığım gibi yukarı yönlü harekette o eşikler geçilmeden on beş yirmi iki ve on beş kırk beş zirvelerine çıkmak mümkün olmayacak. on beş kırk beş geçildiğinde zaten yeni bir kanal açılacağını hep vurguluyorum. O zaman on altı elliye kadar önü açık bir şekilde yeni bir alan açılacak. Fakat ben Nisan ayının ortalarına kadar böyle bir ralli beklemiyorum. Yer yer satış ağırlıklı bir ileri iki geri ya da iki ileri bir geri şeklinde kurda daha kararsız, iştahı, işte risk iştahının biraz daha azaldığı bir dönem olarak önümüzdeki günlere bakmamız lazım. Çünkü e, hükümetin Merkez Bankası ile birlikte şu anda dünyaya, piyasalara verdiği mesaj şu: ben öyle dolarda ralli olan dönemleri en azından bu dönem istemiyorum ve bununla ilgili kur korumalı mevduatı teşvik etmek için o kalenin duvarlarını daha da yükseltmek için elimden geleni yapıyorum, yapmaya devam edeceğim mesajı piyasa tarafından da kabul görmüş gibi. Bu açıdan üç ay, altı ay ve yıllık vade olduğu durum düşünenler için bu vadelerde, bu kur mevcut seviyelerde tabii ki değerlendirilebilir. Zaten döviz yükümlülüğünüz varsa belirttiğim vadelerin sonunda bunu öyle ya da böyle alacaksınız. Ama ben öyle sert düşüş de beklemiyorum, sert yükseliş de beklemiyorum. Enflasyon paralelinde kademeli yükselişlere, hibrit kur rejiminde yarı sabit, yarı serbest kur rejiminde bu müdahalelerle yola devam edeceğiz. Nitekim Mart'tan itibaren Nisan, Mayıs, Haziran vadelerinde kur korumalı mevduatta girenler için e, herhalde on altı liranın üzerine biraz çıkmak gerekecek ki oradaki e, hesap sahipleri avantajda, avantajlı bir şekilde olsun ve yaz aylarında turizm kaynaklı döviz girişlerinin başlayacağı o günlere kadar bu e, gemiyi batırmadan e, yüzdürmeye, limana ulaştırmaya çalışsın e, hükümet, Merkez Bankası, hazine. E, maalesef şeffaf olmayan bir piyasada müdahalelerle yola devam ediliyor. Euro on altı otuz altı, on altı on üç, on altı otuz yedi arasında gitti geldi. on altı kırk, on altı elli iki yukarıda, on altı sıfır beş, on altı, on beş doksan dört destekleri. Euro dolarda bugün bir on bir seviyesine hızlı bir yükseliş oldu. Çünkü Avrupa Merkez Bankası Aralık ayı olarak daha önce ifade ettiği faiz artış takvimini iki ay öne çekti. Ben Eylül-Ekim'e hazırlıklı olun demiştim ve Eylül-Ekim aylarından itibaren elli baz puanlık artış da Avrupa'da geliyor. Okyanus ötesinde zaten başlamıştı. dört Mayıs'ta oradan bir elli baz puanlık artış daha gelecek. Dolayısıyla iki taraftan e, likidite mengeneye alınıyor, frene sert basılıyor ve döviz açığı olan bizim gibi piyasalardan döviz çıkışı devam edecek. İsviçre frangı on beş doksan iki, İngiliz sterlini on dokuz yirmi dokuz, on dokuz on beş, on dokuz kırk aralığı emniyetli bir aralık. on beş seksen on altı onda İsviçre frangı açısından ana aralıklardan biri olarak dile getiriyoruz. Altın bin dokuz yüz otuz yedi dolarda. Rusya'nın İstanbul'da Ukrayna heyetiyle bir mutabakata varacağına dair iki gündür çok fazla e, haber gelmişti. Ancak Kremlin Sarayı'ndan bugün yapılan açıklamada herhangi bir ilerleme olmadığını görüyoruz. Artık Donbas'ın tam bağımsızlığı için, tamamen bağımsızlaştırılması için oraya odaklanacağız diyor. Cephede bir taktik manevra da yaptığını görüyoruz. Kiev'in etrafında kuşatmayı, e, tansiyonu düşürdüğü yönünde Rusya tarafından haberler gelse de maalesef orada bombardıman devam ediyor. Dolayısıyla bu barış anlaşması, ateşkes anlaşması gelmeyince bin dokuz yüz on dolara kadar gerileyen altın bugün tekrar bin dokuz yüz kırk dolara kadar geldi. bin dokuz yüz kırk beş, elli iki, altmış, altmış iki dirençlerini takip edecek spot altın ons. Yukarıda bin dokuz yüz seksen beş geçildiğinde iki bin on noktası, o fırlatma rampası diyoruz. Oraya sapan etkisi bekliyoruz o seviyeye ulaşılırsa. Ancak vurguluyoruz tekrar, eğer barış anlaşması gelirse burada da altında da satışlar hızlanacaktır. Gümüş yirmi beş yirmi yedi dolarda onsu, gram on bir seksen dokuz yüz doksan dokuz ayar. Bitcoin ve Ethereum'da o altındaki düşüş esnasında, hisse senetlerindeki rally esnasında kripto paralarda da ve altcoin'lerde de bir yükseliş olmuştu. Ama ben bunun alım değil satış fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini belirtmiştim. İşte o zirvelerde tekrar kırk yedi binin üzerinde tutunamadığını, üç bin doların üzerinde zorlandığını görüyoruz Ethereum'un. Bu açıdan önümüzdeki günlerde kripto paralarda da bu savaş belirsizliği, jeopolitik riskler, yüksek enflasyon, bütün bunlarla beraber büyük merkez bankalarının dövizi kısıtlayıcı, bedavaya dağıttıkları paraları geri toplayıcı adımlarının kripto paralarda da bu piyasayı hem piyasa değerini hem de buradaki işlem hacimlerini daraltacağının altını çizelim. Gelelim şu bankaların hamlesine, dövizdeki kritik hamlesine.
Aslında bankalar normalde faiz indirimi yüzde yirmiden yüzde on dokuzdan yüzde on dörde faizin Merkez Bankası tarafından indirildiği dönemde döviz mevduatında faiz oranlarını düşürmesi yönünde telkinlerde bulunuyordu bankalara. Fakat pratikteki reel faiz oranları açısından baktığımızda bankalar yabancı para mevduat toplamak için döviz mevduatı faiz oranlarını yükseltiyor. Doların on sekiz elli T L'ye kadar fırladığı iki bin yirmi bir yılı Aralık ayı başında yüzde sıfır yirmi iki ile yüzde sıfır seksen arasında seyreden döviz mevduat faizi yüzde iki üç bandına yükseldi. Yani e, bu e, Bill Gross'un notlarına birazdan geçeceğiz ama önce bankalarla ilgili şu notları hatırlatalım. E, üç numaralı spotumuzda piyasada dolar ve euro bulmak zorlaşınca bankalar döviz faizini arttırmak durumunda kaldılar. Yani bankalar aslında hükümetin liralaşma, ters dolarizasyon politikasının tersine adımlar atıyorlar. Çünkü onlar da can derdine düşmüş vaziyetteler. Birazdan bir iki tablo vereceğim. Hem kamu bankalarında bakın T L ticari kredilerin faiz oranı yüzde yirmi altmış dokuza yükseldi. E, doları, dolarda bu hızlı ralli döneminde döviz faizi bu kadar düşerken şimdi ikiye üçe katlandığını görüyoruz. Bakın hem kamu bankalarında hem de özel bankalarda döviz pozisyon, yabancı para pozisyon açığı giderek artıyor. Dolayısıyla faiz artışına piyasada şeffaflığın azalması, fiziki döviz bulmanın zor hale gelmesi etkili oldu. Doları on beş T L'nin altında tutmak isteyen Merkez Bankası'nın arka kapıdan haftalık iki üç milyar dolar sattığı belirtiliyor. Bankaların T L mevduat için ortalama faiz on sekiz Mart haftasına yirmi dört baz puan azalarak yüzde on beş kırk bire geriledi T L mevduat için. Bakın T L mevduatta bunu geri, gerilerken döviz mevduatında bunun arttığını görüyoruz. Bakın üç kamu bankasının bilanço içi döviz pozisyon açığı altı milyar dolar. E şimdi e, kamu bankalarındaki döviz pozisyon açığı diğer özel bankalarımızda da kendisini gösteriyor. Bakın B D D K verilerine göre altı milyar iki yüz milyon dolardan fazla bir açık var. Tabi bilanço dışı e, tabloyla biraz e, denk gibi görünse de, bir döviz pozisyon açığı varmış gibi görünse de bu şu anlama geliyor. Eğer kurda hızlı bir yükseliş olursa, kur kontrolden çıkarsa bankalardaki bu döviz açığı çok daha tehlikeli bir boyuta gelecek. Mevcut on dört elli on dört seksen aralığında kurda bu seviyeler, bu döviz pozisyonu böyle başa baş bir noktada ki bilanço içi döviz pozisyonu bankaların altı milyar doları geçmiş durumda. Böyle bir açık var. Peki özel bankalarda ne durumda? Özel bankalarda da aslında yine açık var. Bu sektörün aslında bankacılık sektörünün dövizi toplamakta zorlandığını ama döviz yükümlülükleri ve döviz çıkışının sistemden fazla olduğunu gösteriyor.
Şimdi hem özel bankalar, hem kamu bankaları, hem yabancı sermayeli bankalar, bütün bunları dikkate aldığımızda e, tabii önümüzdeki dönemde kurun seyri çok daha kritik hale geliyor. İşte burada e, güdümlü bir kur rejimiyle hükümet, Merkez Bankası kurun çok fazla gitmemesine, on beşin altında durması için zaman kazanmaya çalışıyor. Ancak başta da belirttim, dünyada enflasyon her ülkede yükseliyor. Bizde pazartesi günü TÜİK Mart ayı enflasyonunu açıkladığında TÜFE'nin yüzde altmışı geçtiğini, aylık yüzde altı ile sekiz arasında bir TÜFE oranıyla karşı karşıya kaldığımızı göreceğiz. Şimdi üretici fiyatları da yüzde yüz otuzu bulabilir. Şimdi böyle bir yıllık enflasyon karşısında bizim doları, e, dolar kurunu belli bir bantta, hatta böyle bir iki kuruşluk e, al-sat farkıyla bir yerde tutmamız mümkün değil. Bu açıdan döviz mevduatı toplamak için bankalar riskli bir hamle yaptı. Yarın öbür gün hükümetten buraya nasıl bir müdahale gelir? Döviz mevduatını cezalandırıcı bankalara herhangi bir telefonla siz ne yapıyorsunuz? Dövize yüksek faiz vermeyin demedik mi? T L'yi teşvik edin demedik mi diye bir muhtıra da tabii gelebilir. Şimdi bankalardaki bu tablonun yanında diğer tarafta yatırım dahisi Bill Gross diyor ki aslında kriz çoktan başladı. Çünkü bir stagflasyon, ekonomik durgunluk, yüksek, yükselen işsizlik, yüksek enflasyon dönemini sakın göz ardı etmeyin diyor. PIMCO'nun kurucusuydu. Daha sonra Janus grubuna geçti. Yatırım dahisi olarak nitelendirilir. Hem enflasyon yükselmişse hem işsizlik hem de e, işsizlikle beraber enflasyon artıyorsa ve e, ekonomik büyüme rakamları aşağıya çekiliyorsa, ekonomik durgunluk başlamışsa bu resesyon denilemez, buna stagflasyon denilir. Hatta slumflasyona da yaklaşmış olabilir. Ama e, bu burada konut fiyatları, petrol fiyatları, kullanılmış araba fiyatları birçok şey tersine dönecek diyor Bill Gross. Önümüzdeki birkaç yıl için yüzde dört ila yüzde beş enflasyona hazırlanın. Yani aslında öyle hemen bu yılın sonunda yüzde dörde inecek diye bir Fed'in değerlendirmesine katılmıyor Bill Gross. Bu stagflasyon seksenlerin başındaki bir stagflasyon değil, biraz daha farklı. Buna ne sebep oldu? Covid on dokuz salgını başlayınca sistemi ayakta tutmak için Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın karşılıksız para basıp piyasaya bedavaya yakın maliyetlerle bunları dağıtması, tabii elinde bu fazla para olan fonlar, köpek balıkları, hedge fonlar, büyük bankalar hisse senetlerine, altına, gümüşe, nikele, bakıra dönem dönemine göre önüne hangi yatırım aracı gelirse buğdaya, soya fasulyesine, platine, paladyuma saldırdılar. Orada vurkaç yaptılar. Büyük karlar elde ettiler. Güya bu paralar şirketlere, şahıslara ve reel ekonomiyi ayakta tutmak için bir krediye dönüşecekti. Bankalar her zaman olduğu gibi yine kendi ceplerini doldurdular. İşte bu da aynı zamanda bir yüksek enflasyon, varlık fiyatlarındaki hormonlu bir artış dönemini getirdi. Tabii Amerikan tahvil faizlerinde şok üstüne şok yaşanıyor. Ee, şimdi Bill Gross'un bu uyarılarından sonra eski New York Fed Başkanı Bill Dudley'e göre Fed'in faiz artışı ve bilanço daraltma kararları sebebiyle ekonomiye kaçınılmaz, ekonomiyi kaçınılmaz bir durgunluk bekliyor. Şimdi bu tabii Fed hiçbir zaman bugün olduğu kadar piyasanın gerisine kalmamıştı. Mevcut enflasyon oranı ve işsizlik göz önüne alındığında Fed'in normale dönmek için bin yüz elli beş baz puan faiz arttırması gerekiyor. Tabii böyle bir şey mümkün mü? Yani bugünkü seviyelerin, yani yüzde onların üzerine çıkması, yüzde on iki on üçlere çıkarması gerekiyor faizi. Tabii böyle bir artış olmayacak. Daha evvel de ifade ettim. yüzde üç yetmiş beş ile dört yirmi beş arasında bir e, patikaya taşıyabilir, aralığa taşıyabilir Fed yılın sonunda ama iki bin yirmi üçte de tabii artışlar devam edecek. Yani dolar likiditesi daralıyor. Piyasadaki bu likidite daralmasına karşı bizim bankalarımız da kendi söküğünü kendi dikmeye çalışıyor. O yüzden piyasada dolar, euro bulmak zorlaştı. Siz de bizzat yaşıyorsunuz. Bankaya yurt dışından gelen dövizinizi almak için gittiğinizde ya gün birkaç gün sonraya gün veriliyor ya da T L olarak vermeye kalkanlar var ki sakın bunu kabul etmeyin. O anki kur üzerinden sizin işleminizi yapmak mecburiyetinde banka. Böyle size her şeye rağmen emrivakide bulunan bankalar, şu banka şubeleri varsa bana e-postayla, Twitter'da direkt mesaj olarak da gönderebilirsiniz. Buradan da bunları ifşa etmeye devam edeceğim. Ee, hem K D V indirimleri var hem de K D V artışları var. Bu açıdan konutta yüz elli metrekareye kadar olan kısım yüzde birden yüzde sekize çıktı. yüz elli metrekare üzeri yüzde on sekizde, o da yüzde sekize çekildi. Dolayısıyla aslında hem indirim hem e, zam şeklinde bir K D V uygulaması olacak. Otomobil bayilerinin sattıkları arabalardan elde ettiği bu ikinci el satışta elde ettikleri kazancında K D V'si yüzde birden yüzde on sekize çıkarıldı ki bu ikinci el araba fiyatlarının en az o kadar artacağı anlamına geliyor ve kayıt dışılığı da arttıracak bir karar olacak bu. İkinci el piyasasını cezalandıran bir adım. Dün imar affı ve vergi affı ile ilgili ayrıntıları aktarmıştım ama iki B arazileri üzerindeki, hazine arazileri üzerindeki işgalcilere af geldiği kesin. Fakat kendi tapulu araziniz üzerinde imara aykırı yaptığınız yapılarla ilgili genel bir imar affı olup olmayacağı henüz meçhul. Komisyonda verilecek tekliflerle, önergelerle genel kurulda bununla ilgili adımlar atılabilir.
Ben aflara prensip olarak karşıyım. Özellikle imar ve vergi aflarına, yoksa siyasi af, genel af, bunlar kendi içinde devlete karşı işlenen suçlarla ilgili bir takım düzenlemeler, şahıslara karşı işlenen suçlar hariç tutulmak kaydıyla yeni bir sayfa açmak isteyen devlet için olabilir. Ama e, mali aflar maalesef e, vadesinde ödeme disiplinini, vadesinde borcunu ödeyeni cezalandıran, bozan e, unsurlar olarak, uygulamalar olarak önümüzde duruyor. Madem bu karar alındı, madde koyalım. Evet, bir af çıkarıyoruz. Genel bir af çıkarıyoruz. Ve burada devlete karşı işlenen suçlar, siyasi suçlar, ifade hürriyetinden dolayı içeri giren insanlar, bütün bunları affediyoruz. Ama şahıslara karşı cinayet, tecavüz, hırsızlık vesaire gibi suçları affetmiyoruz. Ama bundan sonra mali aflarla ilgili de herhangi bir af çıkmayacağını da kanun maddesine ekleyelim. Yani herkes bundan sonra alacağını, vereceğini, borcunu hem kamuya karşı hem e, şahıslara ve şirketlere karşı mükellefiyetinin farkında olarak yola devam etsin. Dolayısıyla bu torba kanunda bazı değişiklikler önümüzdeki günlerde de olabilir. Bankaların döviz hamlesi ilginç. Önümüzdeki günlerde bu biraz ortalığı karıştırabilir. Ben sert yükseliş ve sert düşüş değerlendirmelerine katılmıyorum ama kademeli olarak bu kur yukarıya gitmezse enerji, biriken enerji çok hızlı bir şekilde açığa çıkabilir. İşte o gün bütün bu üç dört aylık kurulan döviz endeksi, mevduat ve diğer adımlar yerle bir olabilir. O yüzden fazla akıntıya karşı kürek çekmemek lazım. Bu açıdan önümüzdeki günlerde kritik kararlar alınabilir, alınmalıdır. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşların abone olmalarını rica ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altındaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Cuma akşamı yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.